Merhaba arkadaşlar. Bugün Antalya Manavgat yağlı güreşlerini değerlendireceğiz. Sezonun en iyi güreşlerinden birisi olduğu kesin. Hep beraber değerlendirmeye başlayalım.
İsmail
Çeyrek final öncesi ilk turlarda beğendiğim yenişlerden
e, yetişirken çocukluğunda bir
Diğer e,
burada güzel bir kas kanadı
böyle tarihsel anlamda geriye dönük araştırmalar çok güreşle ilgili e, çok e, kıymetli
ve o işte tipik İsmail Balaban Orhan Okulu mücadelesi bayağı bir sert geçti.
belgeli araştırma yapıyor. Tabii mesela biraz önce sen dedin e, Koca Yusuf'la
Yetişmeler, tokada varan elenseler, ikisi de sarı kart gördü burada.
e, son
Orhan Okulu bayağı bir itiraz etti.
son zaman, evet.
zamanlarında e, Koca Yusuf yetişmiş. Koca Yusuf'un e, son zamanlarında da e, bizim e, Cihan şampiyonumuz Kurtdereli yetişip Çardak'ta öyle bir güreşmişler.
Kurtdereli. Kurtdereli Mehmet Bey. Evet.
Okan Oksoy falan
Hatta e, bu çocuk e, çok iyi bir pehlivan olacak demiş.
sahaya kadar inmiş yani.
Yani bunu bana burada ezdirmeyin, devam etmeyelim diye.
Evet. Güreş biraz erken başladılar ama
Ağası belli olacak. Evet, baş pehlivanların ilk turunda belli oldu. Evet, söz sendeydi, bir şey diyordun.
Burada tırpanları göreceksiniz arkadaşlar. Sezonun,
Yozgat'tan hem
önümüzdeki sezon için değerlendirilmesi gereken bir konu daha.
Gebiz'in köyü.
Açısını ve kaskını savunuyor tabii.
Tırpan meselesi. Bakın.
Evet.
Abi böyle bir tırpan yok ya.
Ya
Ya buna yorumcular genelde işte belden şey dizden aşağı falan diye hani nizami bir şey yok gibi de yorumlar yapıyorlar ama bence böyle bir tırpan olamaz yani.
çok iyi vurunca da ısrar ediyordu ama
Orada İsmail Balaban da zaten e, eli kasnakta değil böyle tırpan mı olur gibilerinden bir tepki gösteriyor.
Şimdi sağ
Bence de öyle yani eli kasnakta olmadan böyle bir tırpan vurulmamalı yani.
yan tarafa geçti. Evet.
evet.
Oyuna yönelik bir şey olmadıktan sonra.
Şimdi İsmail çok çalış.
Çünkü sporcuyu korumamız lazım.
Hemen tekten daldı. Rakibini oradan baskı götürmeye çalıştı.
Orhan Okulu bastırıp kazanıyor
Hemen dolanmaya çalıştı. İyi kurtardı.
bu anlamada. Bu ikilinin güreşleri de hep güzel oluyor. Fatih Atlı, Furkan Durmuş Altın. Fatih Atlı burada üç noktadan kazanıyor.
Uzaktan daldı.
Burada çok önemli bir konu var.
Hiç beklemedi anda.
Ben bu üç nokta kuralının
Güzel buldu bacağı aldı.
İyi buldu.
çoğu sporcunun çok bilgisi olmadığına inanıyorum.
Bozdu. Sürdü.
Yani çok böyle bir, çünkü burada
Orada hemen toparlanmaya çalıştı. Acaba Orhan Okulu İsmail Koç geçen haftaki
yani bu Ali Gürbüz olayı ortaya çıkana kadar çok da
Evet.
Yani
şey gündemde olan bir yeniş değil, şey değildi yani kural değildi.
Furkan Durmuş
Bakın Furkan Durmuş Altın çok ciddi itiraz ediyor burada.
güreşe devam buldu.
Lakin bilmesi lazım yani sporcuların bu üç nokta kuralını.
Deniyor. Şu an ters
Hepsi hep tam kontrol yok falan gibilerinden çok sezonda itirazlar oldu.
hemen diğer karşılaşmalara verebiliriz.
Burada çok beğendiğim bir yeniş var.
Şaban Yılmaz, Serhat Gökmen sağ tekrarı geliyor.
Kürşat Korkmaz'dı sanırım bu ya. Kürşat Korkmaz.
Karşısında galip.
Ali Yanatman herhalde yeniyor. Bakın şaktan tutaraktan paçayla beraber çok güzel bir yeniş yapıyor.
Paça. Aynen.
Ben çok hoşuma gittiği için koydum bunu da.
Uzaktan dedim az önce. Göğüs çaprazından havada hemen zıplayarak rakibi için pozisyon üretti ve
Burada da Hüseyin Gümüşalan çok güzel bir budalama, budama yapıyor Ertuğrul Dağdeviren'e. Çok arkadaki nelere çarpmışlar ama çok güzel bir budama yani.
evet, muhteşem bir kas kanadı oyunuyla sırt üstü çevirdi. Bu güreşe tekrar yönetmenim gösterdi Fatih Atlı.
Burada da Fatih Atlı Mustafa Batu'ya çok güzel bir kas kanadı yapıyor. Tam kas kanadı ne desen çok güzel uygulanmış hali yani.
Mücadele ediyor Mustafa Batu.
Yan
Yavaş yavaş
Bakın.
tarafına geçti.
yan tarafına doğru geldi. Tersten böyle tam havada çevirdi.
Mustafa Batu bayağı direniyor ama Fatih Atlı yapıyor abi bu sporu.
Güzel bir yağlı güreş oyunuyla çeyrek finali ismini yazdırdı. Bir kez daha izleyebiliriz. Güzel bir yağlı güreş ve günde denemesi oldu. Bakın kolları bacakları uzun olduğu için ön tarafta Ali Gürbüz gibi hemen günde pozisyonu
Gümüşalan tabii hemen ön tarafta da olsa tabii
Bakın Mehmet Yeşil Yeşil şu yenişinden
oradan
oradan
e,
vermedi.
Hüseyin Gümüşalan'ı boynunun üstünde
bir şey hatırlayacaksınız ya.
Kaçtı.
havalandırdı.
Kedi gibi dolandı Mehmet Yeşil Yeşil bir nevi gibi tehlikeyi. Güreşin hareketlerini sevgili seyirciler.
Bakın
Tekrar daldı. Çok güzel tekrar dalar. Oradan zorlayabilir mi?
aynı şekilde yani Kurtdere'de Ali Gürbüz'ü yendiği şekilde kazanıyor.
Bastı ve puan aldı.
Hemen hemen aynısı.
Ve puan aldı sevgili seyirciler.
Hemen hemen aynısı.
Dengesini bozdu.
Rakibi de hemen hemen aynı ebatlarda boy olarak, fizik olarak.
Zorladı, sürdü, yüklendi.
Bakın kaldırdı.
Sonra ayağını yukarı doğru çekti. Dengesini bozdu.
Aynı hemen hemen yeniş. Biraz Ali Gürbüz daha güçlü durmuş burada.
Ama şu an puan zaten geldi.
Hüseyin Gümüşalan dağılmış artık. Yani kan kaybetmiş ama aynı yeniş.
Bak istedi. Evet.
Çeyrek finaldeyiz artık.
Çok ters gelmiş zannediyorum.
Burada Orhan Okulu
Tekrarını alalım.
Değil. Ee, herhalde
Orhan Okulu acı içerisinde kaldı.
sakatlanıyor.
Dirseği sıkıntı yaşadı. Tekrarını izleyelim. Evet, bakıyoruz.
Kasnağı boşaltırken Cengizhan. Bu da çok her zaman tehlikeli. Cengizhan burada çok nizam, hani çok nizam yapmış böyle.
ileri gelen tarzı
Çok kötü niyetli bir şey yapmamış yani. Kasnağı boşaltmış ama yine de tehlikeli bir durum yani.
ve oradan galip gelmiş.
Orhan Okulu burada bırakıyor.
Yine devam edemiyor güreşe
Kolu ağrıyor.
Evet.
ve Cengizhan
Yine paçalara uzandı.
Bana çeyrek finalden itibaren çok güzel maçlar olmuş arkadaşlar.
Çekti. Boşalma yaptı Osman Aynur. Bakalım bir sürmeye çalışıyor Osman Aynur. Koltuk alttan çok iyi geçer.
Burada Osman Aynur İsmail Erkal'ı mağlup ediyor.
Bu paçayı yüklendi. Kasnağı da buldu.
Puanlamada.
Artık son ya her ya İsmail Erkal da zorladı kendini ama koltuk altından destek vererek rakibi İsmail Erkal'ı Bastırmayı
Buradan koltuk altından geçip paçayla beraber kendini, evet, çok güzel bir yeniş yapmış. Sürekli koltuk altı inişi, puanlama inişi.
az önceki pozisyon tekrarı geliyor.
Girmesi.
Oradan paçayı buldu, yüklendi.
Evet, buradan bir koltuk altı daha yapacak Mehmet Yeşil Yeşil.
Yüklenebildiği kadar. Evet.
Bak şimdi birazdan
Mehmet Yeşil Yeşil, Mustafa Taş.
havaya kaldıracak.
Hatta değil, düz taraftan
Yine puanlama.
Evet, havaya kaldırdı Mehmet Mustafa Taş'ı.
koltuk altından havaya asmaya çalıştı ama
Evet, oradan düşürmedi.
Mehmet Yeşil Yeşil yine aynı şekilde kazanmak istemiş ama bu sefer olmamış, yapamamış.
toparladı.
Deminden
Mehmet Yeşil çok iyi çalışmış bu üç nokta kuralını.
olmuş.
Yine paçayı buldu Mehmet Yeşil, Yeşil sevgili seyirciler.
Yani çok bilinçliymiş yani.
Oradan bileklerden
Ben çoğu pehlivanın onun kadar onunla bilinçli olduğunu düşünüyorum. Bir Ertuğrul Dağdeviren ve Mehmet Yeşil Yeşil bu sezon bu kuralı çok benimsemişler yani.
oradan buldu. Koltuk altından girmek isteyen Mustafa Taş
Diğer pehlivanlar bu kuralı o kadar önemsememiş yani, tam anlamamışlar diye düşünüyorum.
olabilir. Mehmet Yeşil çok esnektir.
Çok güzel güreş, karışıyor.
Çok kıran kırana mücadele oluyor. İnanılır gibi değil. Harika, muazzam bir karşılaşma sevgili seyirciler. Kıran kırana ekrana getirmeyelim.
Ucundan dönmüş Mustafa Taş.
Hemen iki paçadan yüklendi Mustafa Taş. Sonuca gitmeye çalıştı ve Mehmet Yeşil Yeşil daha fazla yapacağı yorum kalmadı.
Burada da Mustafa Taş bastırıyor Mehmet Yeşil Yeşil'i. <coughs>
Sevgili yönetmenim, ilk başından itibaren bu pozisyonu almanı istiyorum.
Çok güzel. Bak Mehmet Yeşil Yeşil bile mutlu yani şurada yenilmesine rağmen. İyi mücadele. İki tarafa da keyif veriyor abi. Herkes de keyif almıyor. Ben tekrar izlerken çok keyif aldım yani bu güreşleri izlerken.
Mayıs tarihinde de yine Balıkesir Edremit Yağlı Pehlivan güreşleri var. Buradan onu da anons etmiş olduk.
Kazığı buldu. Her an paçadan aktarabilir.
Cengizhan Şimşek, Osman Aynur.
Osman Tehlikeli bir pozisyon olabilir mi?
Oradan tabii ters paçayı bulursa sert
Ve dedi, aktardı.
Cengizhan Şimşek, Ali Gürbüz'ün oyununu çok iyi öğrenmiş. Ayak çırpması.
çırpması.
Evet. Tekrar ekrana gelebilir sevgili seyirciler.
Ayağını takarak da paçayla beraber çeviriyor.
Kısa sürede hedefine ulaştı.
Hemen e, uyandığı anda hemen çekiyor ama bir çengel
Evet. Oradan çangalı taktı.
Fatih Atlı, Mustafa Taş
Evet, hemen koltuk altından
girişiminde bulundu. Yine bir koltuk altından
puanlaması iyi olan iki
kaldırdı,
bilekten kaptı.
güreşçi.
bastırdı, savun üstüne tırmandı.
Burada
İzin vermedi Mustafa Taş. Fatih Atlı yükleniyor sevgili seyirciler.
bu üç nokta kuralı çok acayip ya.
Oradan bastırabilecek mi? Yandan aldı.
Orada da ucundan dönmüş yani Mustafa Taş.
Oradan paçayı buldu. Yanbaş çangal oyunlarından deneyebilir mi? Ve Mustafa Taş puan almasını bildi. Bu güreşin tekrarını ekrana geliyor sevgili seyirciler.
Devamında da bastırıyor Fatih Atlı'yı.
Fatih Atlı
Biraz önce söylediğimiz gerçekleşti.
üçüncülük kürsüsünde
Ee, Mustafa Taş aynı Mehmet Yeşil.
elini öptü centilmen bir şekilde.
Alt boylardan güzel böyle seçtiğimiz böyle yenişler var. Ekranlara gelen.
De sanki
Finalde Kırkpınar'ın rövanşı niteliğinde.
egzersiz gibi geliyor ekranda.
Bu arada Mustafa Taş, Cengizhan Şimşek galip geldi sevgili seyirciler.
Bakın arkadaşlar, Mustafa Taş bunun gibi bu sezon üç dört tane pozisyonu var.
Tekrarını verelim.
Ya burada nasıl yenilmiyor onu anlamış değilim.
Maçı almadan önce baş güreşi var ama düşme var gibi izleyelim.
Bunu bir de izlediler.
Bir tekrarını izleyelim sevgili seyirciler.
Evet, Mustafa
Mustafa Taş böyle bir dönüş yapıyor ama burada yani açılmama ihtimali yok ki bu dönüşte.
Gazı vurdu. Paçayı, paçayı bulmak istedi.
Cengizhan paçadan yakaladı.
Almak istedi. Hemen gelişine kündeyi kılçıklayarak
Buradan abi daha nasıl yenecek ya? Böyle bir dönüş yok yani.
ama bu benim görüşüm.
Ya burada hakemler vermedi mesela. Bu Cengiz, şey Mustafa Taş'ın belki üç tane pozisyonu vardır mesela. Serdar Yıldırım'la.
Cengizhan Şimşek şu an ipler Cengizhan
Bir tane daha hatırlıyorum. Bir, bir pozisyon daha vardı buna benzer. Verilmeye.
Keçi titmesi oyunu denemek istiyor. Mustafa Taş zannediyorum. Evet, tekrarı geliyor. İzliyoruz.
Nasıl oluyor anlamadım yani.
Ve oradan ve bu şekilde puan sonuçlandı. Bir kez daha izleyelim sevgili seyirciler. Puanlama aşamasındayız. Tekrar izleyelim. Mustafa
ikisi birden baş pehlivan olsun ama yağlı güreşte böyle bir
Artık puanlamaya geçtik.
orada zorlayabilir.
değil.
Her an puan gelebilir sevgili seyirciler. Cengizhan Şimşek bu sefer sağlam aldı. Hareketlendi güreş. Mustafa Taş çok atik mücadele ediyor.
Cengizhan Şimşek çok kuvvetli ya.
Oradan ya, e, göğüs çaprazından budayarak
Buradan
Evet.
göğüs çaprazından indiriyor ve kazanıyor yani artık.
puan almaya yakın artık. Buradan bırakır mı? Ve puan sonuçlandı. Bu güreşin tekrarı ekrana
üç nokta kuralı
Evet.
gelsin.
buna gerek kalmadı artık, tam kontrol olmuş bu ama
Zorladı. Mustafa Taş da kolay kolay direniyor.
Kafayı yan tarafa çıkarınca avantaj sağladı Cengizhan Şimşek.
Evet, şuradan biraz açık
Ama
tam gittim dediği yerde tekrar
düşüyor galiba Cengizhan Şimşek.
kaydı orada.
toparlanıp
Tekrar zorladı, yüklendi.
Dengesini kaybetti.
Zorluyor. Bel kündesi gibi havada denemek istedi Mustafa Taş. Belki ne yapacağını şaşırdı ama o an düştü.
çok kuvvetli ya. Cengizhan Şimşek çok bu sene çok iyi çalışmış.
İyi mücadele verdi.
Bunun da karşılığını aldı zaten Kırkpınar'da.
Yağcı
Artık burada e, üç nokta üç nokta yerle temas edip bloke.
puan verildi. Tekrar tekrar izleyebiliriz. seksen doğumlu Osman Aynur, maşallah diyorum.
Güreşi de bu şekilde arkadaşlar.
Fatih Atlı bin dokuz yüz.
<coughs> Manavgat güreşleri de bu şekilde arkadaşlar. Ee, Bir sonraki Antalya'ya devam edelim. Feslikan güreşlerini bir sonrakine koyacağız. Orada e, yine benzer enteresan olaylar var. Süer başrolde Seyfettin Selim var. Finalde e, garip bir e, ödül dağıtımı vardı. Birinciye yirmi bin, ikinciye otuz bin, üçüncüye elli bin, diğer üçüncüye yüz bin gibi. Onu da değerlendireceğiz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Teşekkür ederim izlediğiniz için.